Eyvah abi, Sivasspor maçında Sacha Boey niye yok? Acaba gidiyor mu? Gitti mi? Abi Leo Dubois geri mi dönüyor? Abi sol bekte ne oluyor? Kim gelecek? Angelino gidiyor mu? Abi Sivasspor'da kaç eksiğimiz var? Barış Alper niye oynamıyor? O zaman gel yaklaş arkadaşım. Herhangi bir yerde arama, doğru haberi biz sana verelim. Sacha Boey'un Sivasspor kadrosuna alınmaması hiçbir şekilde transferle alakası yok. Ufak bir ağrısı çıktı. Son anda kamp kadrosundan çıkarıldı. Okan Hoca hiçbir şekilde riske girmek istemiyor. Paris'in teklifi var. Malumunuz bugün medyaya da düştü. Paris'in teklifi arkadaşlar, ama bu Galatasaray yönetiminden hiçbir şekilde kabul görmedi. on milyon euroluk kiralama ve on milyon euro satın alma opsiyonuyla Sacha Boey'u istiyor. Ama dediğimiz gibi bu fiyatların biraz yukarı çıkması lazım bu transferin gerçekleşmesi için. Beklemedeyiz. Cuba isterse Galatasaray geri alır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Net bir şekilde Başakşehir yönetimi Leo Duba'yı göndermek istemiyor. Sezon sonuna kadar Başakşehir'de forma giyecek. Yunus Akgün paylaşılıyor arkadaşlar. Tekrardan geri gelecek diye. Yunus Akgün'de herhangi bir geri geliş söz konusu değil. Malum Berkan'ın kendi isteğiyle Galatasaray'a geri döndüğünü tekrardan altını çizelim. Sol bek transferine hemen geçmek istiyorum. Hiç zaman kaybetmeden arkadaşlar. Sol bek transferine öncelikle Angelino'nun takımdan ayrılmasından sonra sol bek transferi daha çok netleşecek. Ama önde olan iki isim var. Birincisi Leandro Leo. Okan Hoca'nın da elinde olan bir oyunculardan birisi, raporunda olan bir oyunculardan birisi ama önceliği değil. Bekletiliyor şu anda. Galatasaray yönetimi öncelikle sözleşmesi bitecek oyunculara yönelmek istiyor. Bu da en yakın isimlerden Spinazzola sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Bradley Locko, Dekay paylaşıldı. Listemizde olan isimler ama kulüpleri Galatasaray'da uçuk bir fiyat istiyor. Bradley Loco'nun kulübü on iki milyon eurodan aşağı inmiş değil ve kayıp içinde on beş milyon euro isteniliyor. Onu da sizlerle paylaşmış olalım. Sivasspor karşısında hangi eksiklerimizle çıkıyoruz arkadaşlar? Davinson Sanchez, Icardi malum biliyorsunuz sakatlığından dolayı herhangi bir şekilde Trabzonspor maçına kadar forma giymesi imkansız. Barış Alper Yılmaz'ın sarı kart cezası var. Sivasspor karşısında forma maalesef giyemeyecek. Hakim Ziyech ve Bakambu biliyorsunuz Afrika Kupası'nda Sergio Oliveira'nın sakatlığı söz konusu ve dediğimiz gibi Sacha Boey da kadroda ağrısı yüzünden olmadığını sizlerle paylaşalım. Son dakika bilgiler için her zaman sizlerleyiz. Beğenmeyi unutmayın. Artı butonuna basın arkadaşlar. Bizi de takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.